Evet, şimdi nereye geldik Jale?
Herkes var.
Evet, burada da var yılbaşı pastaları.
Ya hadi. Burası ne var?
Neler var, neler almak istiyorsun? Evet, ama onlar kakaolu süt. Gel bak, yılbaşı ürünleri burada, gel. Gel.
Bak burası
Hadi git sen. Evet. Hadi devam et. Evet. Evet, senin sevdiğinden.
Al, al sepet at.
İstiyor musun?
Jale.
Hangi rengini istiyorsun? Tamam.
Jale.
Hadi gel devam edelim. Jale şu an yılbaşı alışverişi yapıyor. Gel burada süsler var, gel. Gel bu tarafta, bu tarafta buraya. İleri git. İleri ileri. Evet, çok güzel. Ay, yastıklara bak. Çok güzel değil mi? Onların içinde ne var acaba?
Allah.
Alalım mı?
Evet.
Alalım mı de. Yeniden durduk.
Alalım mı?
Hangisini almak istiyorsun?
Bunu Jale.
Wow.
Yok mu?
Tamam, onu da koy. Baksana burada da bir sürü şeyler var.
Bir tane var.
Yani bu palyaçoyu almayalım mı? Tamam, aldık onu da. Tamam mı?
Jale'cim ben burada bir şey gördüm. Gelir misin? Evet ama ben burada bir şey gördüm. Senin sevdiğin bir şey.
Evet.
Evet. Evet, onlar çok zararlı. Haribo'lar, şunlar çok zararlı. Ne varmış ki onların içinde? Bir de üstte baksana bir tane kutular var, şu kutular. Onlardan da al bakalım.
Hadi tamam.
Hadi gel bakalım, belki ileride şey vardır.
Gel.
Lol bebekler vardır. Devam et.
Bunu da aldım ben.
Hadi ileri ileri. Evet, burada da var.
Hayır.
Yılbaşı ağacı var.
Alayım mı? Alıyorum.
Ama bizim evimizde slime var. Daha yapacağız.
Tamam. Tamam.
Bak Jale, burada ne var?
Ha.
Yıldız.
Bak. Ah, anne.
Gömlek sor. Bakalım içinde bir şeyler vardır ya. Bak sor. Kaldır.
Alacağım. Bak.
Evet.
Bak.
Evet. Bir sürü oyuncak var değil mi? Yılbaşı için bir sürü oyuncak getirmişler anneciğim.
Çizgi filmden aynısı.
Evet.
Ha. Anne. Babası nerede?
Bu tarafta.
Bak kameraya bak bak bak. Yılan.
Ne onlar?
Yılanı alacağım.
Küçük küçük onlar yılan.
Alacağım. Alacağım.
Al anneciğim.
Bak aynısı.
Evet, ondan aldık.
Evet. Aa bak.
Şimdi çikolata alalım gel. Senin sevdiğin çikolatalar neler? Burada değil.
Ah. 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 Ah.
Gel.
Bak.
Tamam.
Nerede bu?
Başka?
Babuş nerede? Babuşun sesini duydum. Nerede babuş?
Jale, buradaki çikolataları kim bitirdi? Yoksa sen mi yedin?
Bilmiyorum. Hayır hayır. Ben yemedim.
Bitirmişsin.
Bak. Böyle.
Tamam. Neler aldın Jale?
Bak.
Tamam. Hadi kasaya gidelim artık. Daha pasta alacağız. Pastamızı da alalım. Ondan sonra eve gidelim.
Almıştık pastamızı.
Alacağız.
Oluyor.
Evet.
Tabii burası.
Gel buraya geçiyoruz. Burası daha boş Jale, gel. Geç bakalım anneciğim. Geç. Boşalt hadi.
Yani. Yani.
Jale, boşaltır mısın sepeti?
Var.
Lol bebeğini aldın mı Jale?
Almış.
Tamam bakalım. Hadi gel, baba geçsin şimdi onları. Gel.
Bir kitapla bakan mı?
Bakabilirsin. Evet, Barbie dergisi.
Bu ne? Acaba ne var?
Lol bebeğin boyama kitabı da var Jale'ciğim. Ben görüyorum. Evet, buldun.
Aa. Evet. Ama çok az. Eskisinden şimdi şöyle.
Çok güzel. Onu da almak ister misin?
Ne?
Onu da almak ister misin boyama kitabını? İstemiyorsun, tamam.
Bak.
Hadi gel, lol bebeğini aldık artık. Çıkıyoruz marketten. İşimiz bitti. Hoşça kal de.
Şaka.
Nereye gidiyoruz?
Ne? Pasta. Anne bu böyle.
Yılbaşı pastası almaya değil mi?
Evet, o böyle pasta.
Hadi bakalım yürü.
O böyle.
Devam et. Bak burada da var kardan adamlı pastalar. Uğur böcekli mi istiyorsun?
Evet.
Ama bugün yılbaşı.
Anne.
Tamam.
Bir sürü kardan adam var Jale.
Ben kardan
Kardan adam mı istiyorsun?
Anne, ben kardan gözümü Burnunu kafasını yiyeceğim.
Kardan adamların hepsi aynı mı? Aynı tek mi? Badem
Ha, öyle mi yapacaksın?
Ne kadar onlar?
Tamam, kafasını, gözlerini, burnunu sen ye, olur mu?
Hı hı.
Bademler ne kadar bunlar?
Ben yiyeceğim.
Karar verdin mi?
Hadi.
60 lira.
Ne istiyorsun?
Bunda.
Kardan adamlı.
Evet, ben kafasını gözlerini ve burnunu yiyeceğim.
Tamam. Onu alalım. Hadi gel söyleyelim abiye. Söyle bakalım.
Abim de.
Söyle.
Söyle. Nasıl olacak?
Söyle. Sen göster bana.
Hayır.
Ondan istiyorsun. Bakayım anneciğim.
Almış mı senin? Ne oldu? Paketleme işini var mı?
Evet, şapkalı.
Aa, tam paketleme işleri içinde. Bunu çıkartıyorum, sen eve takarsın.
O tek kırılıyor.
Aldık ondan bir tane.
Ay.
Evet, kardan adamlı aldık. Senin istediğinden aldık Jale.
Bak bu da var.
Hangisinden aldığımızı biliyor musun?
Yani bu.
Evet.
Şapka. Şapkası da var.
Evet.
Bunlar ne? Hayır.
Hadi yürü bakalım. Evet. Jale'nin pastası hazır. Otur hadi anneciğim.
Böyle.
Jale'nin pastasını aldık. Yeni yıl pastası. Şimdi onu üfleyecek.
Bunları yapacağız sonra da.
Evet, maytapları yakalım. Bir dakika. Anneciğim üfleme. Bekle anneciğim. Korkuyor musun?
Hı hı.
Korkma korkma.
Yani.
<laughs>
Allah!
Yani.
Hadi böyle aşağı aşağı gidiyor.
Herkesin yeni yılını kutla. Mutlu yıllar dile.
Nasıl yıllar? Böyle aşağı aşağı iniyor bu.
Jale'nin kardan adamlı pastası. Çok güzel seçmişsin.
Dur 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 dur.
Şimdi üflüyor muyuz? Bir. Ama ben daha 3 demedim.
Tamam.
Tamam hadi tekrardan yakalım. Dur şunu da yakalım. Korkma korkma anneciğim, bir şey olmuyor. Çok güzel.
Hadi.
Bekle bitsin maytapımız. Bu pastayı kim seçti acaba?
Ben.
Çok güzel seçmişsin. Üfleyerek o sönmez ki ama.
Yavaş yavaş sönüyor. Bu aşağı aşağı gidiyor.
Evet.
Şimdi 1, 2, 3. Söndür hadi mumları. Evet, çok güzel. Mutlu yıllar dile.
Nasıl yala?
Sana da mutlu yıllar. Yeni yılında sağlıklı bir ömür bizimle geçir anneciğim. Çikolatasından dayanamayıp yiyorsun tabii ki de.
<laughs> Nerede bak?
Şunlar da çikolata biliyor musun? Şu ağaçlar, şu kalpler üzerine baksana, mutlu yıllar yazıyor.
Şapka var.
Şapkası da çikolata. Hepsinden Jale sopasından mı başladı? Ne o acaba? Eli mi, küreği mi? Küreği. Güzel mi?
Hı hı.
Ben hemen o zaman sana bir dilim keseyim ve getireyim. Sen de afiyetle ye. Tamam, onların hepsini sen yiyeceksin.
Bunu da alayım.
Ve sana yeni yıl hediyelerini de vereceğim birazdan. Daha onlar var. Yeni yıl hediyeni görmek ister misin? Bir saniye. Neredeydi yeni yıl hediyemiz? Hemen getiriyorum.
Allah. Annem bir bak.
Yeni yıl hediyelerini veriyorum anneciğim.
Aa, bir hediye mi?
Evet, aç bakalım.
Yazıyor.
İçinde öğretmenin hediyesi de var sana. Sana hediye göndermiş öğretmenin. Elif öğretmenine buradan el salla. Öpücük gönder, teşekkür et.
Teşekkür ederim. Aa! Bir de bir de. Ben evet, küçücük.
Bak, bunu da göstermek ister misin? Elif öğretmenin göndermiş. Çok güzel yapmış. Yeni yıl takvimi, 2021 takvimi.
Bana da.
Evet, bir de kardan adam çıktı. Öğretmenin yapmış.
Kurabiye.
Kim yaptı onu acaba?
Ben.
Hayır.
Öğretmenim.
Evet. Teşekkür et.
Teşekkür ederim.
Onu da yiyeceksin şimdi. Afiyetle ye onu da. Tabii sen şu an pastadan kendini alamıyorsun.
Hı hı. Ama ağzım değil biliyorum.
Tamam bakalım, ben hemen sana kesiyorum pastanı. Bir dilim hemen ye. Tamam mı anneciğim?
Hı hı. Arkadaşlarımı da göndermeyi unutma.
Görüşürüz.